Şovu sunar.
Evet dostlar, arkadaşlar, saygıdeğer bayanlar ve baylar. Ekin TV ekranlarında bir Aytaç Show'un daha başlangıcında birlikteliğimiz, muhabbetimiz startını verdi. Demirhan Madencilik katkılarıyla saatler 22 gösterdiğinde ekranlardayız. Saatler 24'e kadar da bugün Türkü Gecesi. Keyifli bir türkü gecesi yaşayacağız inşallah. Türkülere doyacağız. Ve iki güzel konuğum var, iki özel ses var bugün Aytaç Show'da. Ekranları başındaki kıymetli izleyenlerimiz de telefonlarıyla WhatsApp üzerinden mesaj yoluyla bize ulaşabilirler. WhatsApp mesaj hattımızın numarası 0541 483 60 60. Evet, WhatsApp üzerinden Türkiye'nin ve dünyanın her yerinden mesajlarınızla programa eşlik edebilirsiniz kıymetli dostlar. Evet, bu güzel programı sizlerle buluşturan Altbant sponsorlarıma da huzurlarınıza teşekkür etmek istiyorum. Başta Demirhan Madencilik olmak üzere Altbant sponsorlarımıza tek tek teşekkürlerimi iletmek istiyorum. Jeans sektöründe lider marka Dijital Jeans. Gerçekten bu sektörün yıllardır en iyi kreasyonlarını yapan marka Dijital Jeans'e katkılarından dolayı teşekkür ediyorum. Özmina Giyim, bayan giyimde gerçekten kaliteli işler yapmaya devam ediyor. Yeni sezonlarıyla da Özmina Giyim Instagram üzerinden takip edebilirsiniz. Sevgili Volkan Karabul kardeşime teşekkür ediyorum. Aktaş Makine Konfeksiyon Makineleri Emrah Duymaç kardeşime teşekkür ediyorum. Lojistik dediğimiz zaman akla gelen ilk markadır. Dünyayı taşıyoruz sloganıyla Yunus Selahattin Gödek abilerime teşekkür ediyorum. İsmail Gödek abime teşekkür ediyorum. Hasoğlu Ahşap Ürünleri, siz hayal edin, bizler gerçekleştirelim diyor. Sevgili İbrahim Hasoğlu'na teşekkürler. Revan Garden, Serpme Köy Kahvaltısı, Mangalbaşı, Bungalov Evler, Canlı Müzik ve Çocuk Oyun Parkı'yla Florya'da hizmetinizde. Kemal Demirci'ye teşekkür ediyorum. ARG Aksesuar, Kauçuk Etiket, Deri Etiket, Metal Aksesuar ve Lazer Kesim Recep Gecü'ye teşekkür ediyorum. İçinizi ısıtan marka Rapperman's Wear. Erkek kaban ve paltoda kaliteli bir marka, takip edin. Gümüşhane Şiran Dernekler Federasyonu Genel Başkanımız Sayın Serkan Kaya'ya teşekkür ediyorum. Abdullah Canan amcama teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar, eksik olmasınlar. Evet, bugün yine dedim ya, iki güzel ses var, iki güzel yorum var. Bugün az çene, bol müzik. Az sohbet, bol müzik parolasıyla sizlerle birlikte olacağız. Bulunduğunuz yerlere misafir olacağız. O zaman sözü daha fazla uzatmadan sevgili kardeşim Umut Güler'e öncelikle hoş geldin diyorum.
Hoş bulduk abicim.
Umut'um hoş geldin. Nasılsın?
Hoş bulduk abim. Sağ ol. Sen nasılsın?
Teşekkür ediyorum. Ben deyim. Sazıyla sözüyle gerçekten müzik sektöründe kaliteli işlere imza atan bir kardeşim sevgili Umut Güler. Bugün de hem sazını hem sözünü konuşturacak bizim için.
Teşekkürler abicim.
Ben teşekkür ediyorum ve birazdan sevgili Filiz Ağar stüdyomuzda olacak. O da gerçekten vadinin buğulu, büyülü seslerinden bir tanesi. Hem sesiyle, yorumuyla, hem kişiliğiyle, karakteriyle gönüllere taht kuran özel isimlerden bir tanesi. Filiz Ağar türküleri de bu gece Ekin TV ekranlarına damgasını vuracak. Umut'um, güzel bir türküyle kulakların pasını silelim değil mi?
Olur abicim. El kurşun atar yıkamaz, ancak beni sen yıkarsın. El kurşun atar yıkamaz, ancak beni sen yıkarsın. Acı tatlı sözlerinle ancak beni sen yıkarsın. Ancak beni sen yıkarsın. Sabret dedin etmedim mi? Diyar diyar gitmedim mi? El uğruna yana yana eriyip de bitmedim mi? Sabret dedin etmedim mi? Diyar diyar gitmedim mi? El uğruna yana yana eriyip de bitmedim mi?
Cahil beni bitiremez, Hakka bile yetiremez. Cahil beni bitiremez, Hakka bile yetiremez. Seher gönül görür mezem, ancak beni sen yıkarsın, ancak beni sen yıkarsın. Sabret dedin etmedim mi? Diyar diyar gitmedim mi? El uğruna yana yana eriyip de bitmedim mi? Sabret dedin etmedim mi? Diyar diyar gitmedim mi? El uğruna yana yana eriyip de bitmedim mi? Erdoğan dağları delsen, ah şu talih bir gün gülsen. Erdoğan dağları delsen, ah şu talih bir gün gülsen. Bir ordu üstüme gelsen, ancak beni sen yıkarsın, ancak beni sen yıkarsın. Sabret dedin etmedim mi? Diyar diyar gitmedim mi? El uğruna yana yana eriyip de bitmedim mi?
Sabret dedin etmedim mi? Diyar diyar gitmedim mi? El uğruna yana yana eriyip de bitmedim mi?
Umut'um sesine yüreğine sağlık. Ya sazla söz bir araya gelince tadına doyulmaz bir hal alıyor.
Teşekkür ederim abicim. Evet, doğru abi.
Bu gece de senle ve sevgili Filiz'le türkülere doyacağız inşallah.
İnşallah abicim.
Tekrardan hoş geldin, sefalar getirdin.
Hoş bulduk abicim. Teşekkürler güzel davetin için de çok sağ olasın.
Ben teşekkür ediyorum.
Sevgili Eren Aydın rahatsızlığından dolayı.
Evet, bahsedeceğim Eren'imden de.
Evet.
Kırmadın sen de bizi, bugün bizle birlikte oldun. Ama bunu saymıyoruz.
Olur inşallah.
<laughs> Bu biraz spontane gelişti. Tekrardan inşallah burada ağırlayacağız.
<laughs> İnşallah abicim.
Bugün sevgili Eren Aydın kardeşim programda konuğumuz olacaktı. Onun da ciddi rahatsızlığından dolayı, sesle alakalı ciddi rahatsızlığından dolayı kendisi sabahtan sağ olsun bizi haberdar etti. Gelemediği için kusuruma bakmayın dedi. Hepinize çok çok selamları var. Onun mahcubiyetini de en kısa zamanda gidereceğiz inşallah, değil mi? Eren de sen de her zaman ne zaman istersen kapımız sonuna kadar açık.
Teşekkürler abicim. Çok sağ olasın.
Böyle güzel sesleri biz ağırlamaktan gurur duyuyoruz programımızda. İyi ki böyle güzel sesler var. İyi ki böyle güzel sanatçılarımız var ki türkülere doyuyoruz sayelerinde. Evet kıymetli dostlar, Ekin TV ekranlarında şimdi vadimizin ve tüm bölgelerin bence en iyisi diyebiliriz. Sesiyle, yorumuyla, kişiliğiyle, karakteriyle, duruşuyla. On parmakta on marifet derler ya. Vallahi her özelliğini canı gönülden seviyor ve destekliyorum. Benim bu camiada gerçekten gönülden sevdiğim, iyi ki var dediğim özel insanlardan bir tanesi kendisi. Her zaman kalbinin güzelliği ömrüne yansısın. Sesine yansımış, ömrüne de yansısın inşallah. O zaman daha fazla bu güzel ses için sizi bekletmek istemiyorum. Alkışlar Filiz Ağar için gelsin diyorum.
Ay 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 ay.
Niçin ağlamayayım, niçin gülmeyeyim? Niçin ağlamayayım, niçin gülmeyeyim? Deli gönül bir sevdaya bağlandı. Özü şirin, sözü şirindir yarın. Gamzesi o kaşı yaya bağlandı. Özü şirin, sözü şirindir yarın. Zannedersin bulut ayağa bağlandı. Gamzesi o kaşı yaya bağlandı. Yürüdükçe da verir özüne, yürüdükçe da verir özüne. Kudret sürmesini çekmiş gözüne. Taramı zülfünü dökmüş yüzüne. Zannedersin bulutaya bağlandı. Taramı zülfünü dökmüş yüzüne.
Zannedersin bulut aya bağlandı. Zannedersin bulut aya bağlandı. İrfaniyem yeni buldum bir devlet. İrfaniyem yeni buldum bir devlet. Sakın yarlarına eyleme ülfet. Eskiden kalmadı mihri muhabbet. Şimdi gönül taze yâre bağlandı. Eskiden kalmadı mihri muhabbet. Şimdi gönül taze yâre bağlandı. Şimdi gönül taze yâre bağlandı. Sağ olasınız.
Bravo, bravo.
Eyvallah Cano, şunu şöyle bırakayım.
Filiz harikasın. Dur yormayayım seni, dur. Dur sonra
Vallahi bu kadar yorgunluğun ardından anca ses...
nota sehpası taşıttı deme, programa çağırdı da.
Yok artık. Her zaman yaptığımız işler ayol sahnede.
Canım hoş geldin, sefalar getirdin.
Hoş buldum.
İyi gördüm seni.
Şükür ya, bu hafta yine yani 5-6 tane ekstramız vardı ama.
Maşallah. Senin ekstranın olmadığı gün yok ki. Seni boş bulana
Vallahi şükürler olsun.
Hafta içleri bile
Helal olsun vallahi. Değil mi? Selahattin abi.
evet.
Maşallah, maşallah. Şimdi az önce programa başlamadan önce Umut sen de buradaydın, şahit oldun bilmiyorum. Dedim ki bir eser de ben okuyayım dedim. Bizim silah arkadaşlarımız sağ olsun çok güzel giriş yaptılar. Ben de elimden geldiğince böyle bir okumaya gayret gösterdim. Sağ olsun Selahattin abi takdir etti.
Ben kuliste hazırlık yapıyordum. Zannettim ki konuk sanatçı okuyor.
Yok canım o kadar değil.
Tabii ki aynen o kadar. Vallahi de billahi de bak yemin ediyorum şu anda piyasada yani iş yapan sanatçılardan çok çok üstüne okuyorsun ya.
Şimdi ondan sonra <laughs>
Çok güzel okuyorsun.
teşekkür ederim, sağ olasın. Vallahi.
Yani bu bir şey yalakalık değil, iltifat değil.
Şimdi şey diyeceğim. <laughs> Ona
Gerçekten ben ne olursa olsun yani o detone de okusa direkt suratına söylerim.
söylersin. Olur mu diyorsun yani?
Tabii ki öyle. Ha?
Olur mu bizden, olur mu?
Olur olur. <laughs> Vallahi.
Vallahi.
Neyse bu akşam o zaman bir tane türkü bekliyoruz senden.
<laughs> Şimdi şey diyeceğim. Selahattin abiyle konuşuyoruz ya olur mu olmaz mı diye. Dedim ki ben bir iki tane okumaya başlayayım, ondan sonra alışırız. Ekstralara falan gitmeye başlarım dedim Umut. Hani şakalaşıyoruz. <laughs> Filiz şey dedi oradan. Ya benim yetişemediğim programlar oluyor. Ben seni oralara gönderirim dedi.
Tabii ki aynen. Sonuçta aynı vadiye hitap ediyoruz.
Vallahi tamam abi, ekmek hazır burada. Ya işimiz de var, değil mi? Hemen düğmeye basıyoruz. Bundan sonra her program bir tane okuyacağız. Bugün belki böyle üçü bir arada ben de size bir vokallik yapabilirim ya.
Olabilir.
İlerleyen
Hangi ses
Bence
dakikalarda.
okuyorsun?
olabilir.
Değil mi?
Sol, sol okuyorum genelde.
Ha?
Sol.
Sor.
Bir de bana sol.
<laughs>
<laughs> Ona sordum, bir de bana sol.
Yok yok şey yaparım okurum. Sıkıntı yok.
Eyvallah. Vallahi güzel. Bu arada WhatsApp üzerinden mesajlarınızla programa eşlik edebilirsiniz. 0541 483 60 60 WhatsApp mesaj hattımın numarası. Türkiye'nin ve dünyanın her yerinden mesajlarınızla bize ulaşabilirsiniz. Bunun yanı sıra gönlünüzden, yüreğinizden geçen dinlemek istediğiniz türküleri kıymetli sanatçı dostlarımdan iki güzel, iki muhteşem ses bence bu gece. Aytaç Show'da Türkü Gecesi. Onlardan da rica edebilirsiniz. Repertuarlarında var ise sıkılacaklarını düşünmüyorum. O yüzden mesajlarınızı bekliyorum. Ekrana düştü mesajlar. Tek tek değerlendireceğim. Bu arada bugün beni yalnız bırakmayan, burada programa kadar gelip bize şeref katan kıymetli abim, büyüğüm, Başarı Lojistik'in değerli sahibi Selahattin Gödek abime çok çok teşekkür ediyorum. Biz neredeysek o orada. Allah razı olsun, eksik olmasın. Abim cansın, seviliyorsun. Allah'a emanet ol.
Gidiyorsun.
Selahattin abi yoğun adam. Buraya vakit ayırdıysa <laughs> bizi sevdiğindendir. Allah razı olsun, eksik olmasın. Teşekkür ediyorum. Sağ ol, var ol.
Evet, sevgili Umut, neler yapıyorsun? Nasıl gidiyor, geçiyor günler? Sanatla alakalı yeni çalışmalarımız var mı?
Evet abi bizim bir stüdyomuz var.
Evet.
Genelde oradayız. Onun haricinde programlarımız oluyor. Gidip geliyorum öyle.
Ekstralar oluyor.
Yurt dışı falan çok oluyor.
O süper.
Öyle gidip geliyorum.
Maşallah. Var mı albüm, eser, yeni çalışma?
Single yapıyoruz genelde.
Evet.
Albüm daha tam yapmadım ama.
Evet. Zaten şimdi genelde single oluyor değil mi? Çok eskisi gibi albüm tercih etmiyor sanatçılar.
Evet.
Filiz.
Evet ya, geçen Tuğçe Özcan aradı beni.
Evet.
Selamlar olsun. Abla 17 Şubat'ta albüm tanıtım gecesi var. Bekliyorum, yazıyorum seni. Dedim ki kim verdi o aklı sana dedim ya.
Hı.
Yani şu dönemde albüm mü yapılır?
Yapmış mı? Albüm mü yapmış bayağı?
Tabii ki albüm yapmış ya.
Ne diyorsun?
Baya baya albüm yapmış.
Vay be.
Yani sosyal medya biraz bitirdi bu işleri.
Yani aynen ya, insanlar
Değil mi? Dijital platformlar ve sosyal medya gerçekten bitirdi.
Tabii.
yani seni dinlemek istedikten sonra YouTube'dan şuradan buradan açıp gece bir de olsa iki de olsa seni dinliyor yani.
Tabii.
Dinliyor, doğru. Çok doğru.
Çok aslında hepsini birleştirsek bir 3-5 albüm çıkar herhalde.
Albüme hiç gerek yok.
Bir 50-55 tane var yani.
Ciddi misin? Oo.
Evet, hepsi de klipli.
Klipli single olarak çıkardın.
Tabii klipli single olarak çıkartıyorum.
Dediğin gibi rahat bir 5 albümün var senin o zaman.
2-3 albüm çıkar yani böyle güzellerinden seçersek sağlam olanı.
Çıkarsan onar eserden olsa 5 albüm rahat çıkar yani.
Evet çıkar.
Maşallah.
Daha mantıklı ablamın da dediği gibi Spotify var artık, YouTube.
Evet. Evet, evet, evet.
Genelde oradan dinliyorlar yani.
Eyvallah. Bu arada gelen mesajlar var yoğun bir şekilde. Hepsini tek tek değerlendireceğim ama önce türkülere bir doyalım istiyorum ya. Bugün az çene bol müzik parolamızla ilerleyeceğiz. Umut'um ne dinleriz senden?
Güzel bir türkü okuyalım o zaman. Siyah saçlarını da atem yüzlerin diyelim. Olur mu?
Oo süper.
Siyah saçlarında atem yüzlerin, garip bülbül gibi zareler beni. Hilal ebruların ah gözleri, tığ sevda ile canan yaralar beni.
Hudey hudey hudey, yaralar beni. Diley diley diley, yaralar beni.